Son dönemde birbiri ardına çete operasyonlarına imza atan İstanbul polisi bu kez kendilerine Çirkinler Çetesi adını takan suç örgütünü çökertti. 25 kişinin gözaltına alındığı operasyon sonrası çetenin imza attığı dehşet uyandıran eylemlerin görüntüleri basınla paylaşıldı. O görüntüler arasında biri var ki zanlılar polis kılığına girip bir kişiyi kaçırıyor. Polis yelekleri giyiyorlar, otomatik silah ve telsiz taşıyorlar. Hatta inandırıcı olsun diye tutuklama evrakı görünümünde bir de dosya var ellerinde. Güya baskını yaptıkları restoranda yemek yiyen adamı gözaltına alır gibi kelepçeleyip götürüyorlar.
Polis kılığına girip adam kaçırdılar. Fenomen Ece Ronay'ın eski eşinin iş yerini kurşunladılar. El koymak istedikleri iş yerlerine kurşun yağdırdılar. Şüpheliler Çirkinler Çetesi olarak biliniyordu. Polis de aylardır takip ediyordu. İşledikleri tüm suçlar bir bir tespit edildi. Onlardan biri de Beykoz'daki lüks restoranda bir kişinin kaçırılmasıydı. Ortaya çıkan görüntüler polisleri bile şok etti. Şüpheliler kaçırmak istedikleri kişinin bulunduğu restorana gelirken üzerlerinde polis yeleği, ameliyat eldiveni taktıkları ellerinde otomatik silah, hatta sözde yakalama kararının bulunduğu dosya bile vardı. Bu kılıkla hışımla içeri girdiler ve doğruca hedeflerindeki kişinin masasına gittiler. Önce üst araması yaptılar, ardından da o kişiye ters kelepçe takıp sözde gözaltına aldılar. İddiaya göre o kişinin de yasa dışı faaliyetleri vardı, bu yüzden de gelenleri gerçek polis sanıp sesini bile çıkartmadı. Kaçırılan adam o kişilerin polis olmadığını ise tenha bir yere götürülüp darp edilince anladı. Bir süre dövüldükten sonra salıverildi.
Abime selam olsun. Kılıcın keskin olsun abi.
Polis kılığına giren bu çetenin bir başka olayı da Ece Ronay'ın eski eşi Mehmet Bilir'e ait iş yerlerinin kurşunlanmasıydı. Ekipler o saldırıların failinin de Çirkinler Çetesi olduğunu belirledi.
Çetenin eylemleri bunlarla da sınırlı değildi. Bağcılar'da el koymak istedikleri bir spor salonuna tam 5 kez silahlı saldırı düzenlediler. 28 Şubat günü ise Arnavutköy'de 2 kişiye uzun namlulu silahlarla kurşun yağdıran o çeteye geniş kapsamlı operasyon düzenlendi.
Onlarca adrese özel harekat destekli eş zamanlı baskın düzenlendi. 25 şüpheli gözaltına alındı. Adreslerinde ise otomatik tabancalar, polis ve çelik yeleklerle birlikte uyuşturucu madde ele geçirildi. Çetenin cezaevinde bulunan 22 üyesi de emniyete getirilerek son operasyonda yakalananlarla birlikte sorguya alındı.